Herkese selamlar. Ben Emel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir karavan videosuyla sizlerle beraberim. Evet, bugün size tanıtımını yapacak olduğumuz karavan Akaslanoğlu'nun ve Akaslanoğlu'nda yarı entegre olarak yapılmış ve bunu tanıtması için İsmail Bey'i davet edeceğiz. İsmail Bey bize önce Akaslanoğlu firmasından, daha sonra da arkamızda görmüş olduğunuz karavandan bahsedecek. Buyurun İsmail Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız efendim?
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Önce bir Akaslanoğlu'nu tanıyalım.
Akaslanoğlu 2006 yılından beri film sektöründe karavan kiralama hizmeti vermektedir. Setlerde kullanılmak üzere saç, makyaj karavan olarak onlar için dizayn ettiğimiz karavan. Daha sonra yaşam karavanına dönüşmeye başladık. Avrupa'da Düsseldorf karavan fuarlarına gittik. Bir takım araştırmalar yaptık. Ar-Ge çalışmalarını yaptık. Baktık ki biz de bu işi yapabileceğimizi düşündük. Sonra soyunduk yaşam karavanına. Şimdi işte alkovenli, yarı semi entegre, camper, daha çok alkoven ve semi entegre üretimimiz daha yoğun.
Sizin bir de bir özelliğiniz var. Siz araçları verirken şoförüyle beraber veriyorsunuz.
Şoförle beraber veriyoruz, evet. Ofis amaçlı, kulis amaçlı, sabit bir yerde yaşam kurulacaksa şoförümüz orada, o hizmetleri de veriyoruz.
Ben çünkü daha önce sizin bir videonuzu çektiğimde şey demiştim, ünlülerin karavancısı demiştim. Biri de sormuştu, ben demiştim ki film sektöründe verdikleri için bu yüzden böyle söylüyoruz demiştim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ondan. Şimdi karavanımızı tanımaya başlamadan önce şunları sorayım. Karavanımız kaç yaşında? Ağırlığı nedir? Modeli nedir?
Aracımız 2020 model. Sıfır gelmiştir bize. 3850 2.3 motor gücüne sahip. Yarı semi entegre motokaravan ruhsatlıdır. Müşterimiz ÖTV'sini ödemiştir aracın. Karavan ruhsatı olaraktan da şoför dahil 3 kişilik ruhsatı çıkmıştır, hazırdır. Ve zaten de daha bir hafta oldu teslim edeli kendilerine.
Evet İsmail Bey, başlayalım mı karavanımızı tanımaya?
Tabii, tabii başlayalım.
Şimdi buradan başladığımızda ilk önce berhemi camlar kullanmışsınız.
Evet, kesinlikle.
İthal camlar kullanılmış ve
Temiz su dolum noktası.
ne kadar temiz su?
240 litre temiz su alır.
Tamam. Şöyle geldiğimizde
Berhemi camlar, domatik marka 4 metrelik yine tentemiz, agrasit gri kumaşı, kasası beyaz.
Duvarlarımız fiberglass, %40 denslidir, köpürük ısı ve bir Hollanda firması bize bunları döküyor. 4 panelden oluşmaktadır. Montajlarını biz yapmaktayız burada.
Yani 4 panelden derken 4 tane blok geliyor. Onları kesip siz yapıyorsunuz.
Evet.
Parça parça değil.
Evet, doğrudur bu şekilde.
Tamam. Karavan kapısı.
Kapı orijinal karavan kapısıdır. Yine Berhimi marka. Berhimi camlar. Ondan sonra Engin Oto otomatik basamak. Engin abi basamak da çok iyidir. Yine perde karavan kapısı orijinal.
Yine.
İşte burası çöp kovası. Ondan sonra devam ediyoruz.
Evet. LED aydınlatmamız da var.
Fiamma'nın dış led aydınlatması.
Burası depolama alanımız.
Evet, geniş hacimli bir depolama alanı. Bot ve bot motorunun çok rahat girebileceği bir alan. Burası motosiklet aparatı. Motor tatile giderken motoru buradan motoru bindiriyoruz.
İndirip
Çok rahat bir şekilde.
İstersek bunun arkasını bisikletlikte yapabiliyoruz.
İstersek arkasına bisiklette takılabilir, evet.
Yukarıda bir led var ve lambalarımız var burada yine.
Stop lambaları 3. stop lambası diye geçer üstü. Aynı zamanda geri görüş kamerası fonksiyonu taşır. Geri gelirken veya yolda seyrederken arkamızda önde ekrandan seyredebiliyoruz.
Evet. Burası gri su mu, elektrikli dış duş.
Burası dış duş. Dışarıda duş almak için burası.
Evet.
Deniz kenarında çok rahat duş alabilmemiz için. Kasetli tuvaletimiz var burada. Burası da yine dışarıdan, içeriden de erişimi var. Dışarıdan da çok rahat.
Ya ben şeyi soracağım. Bu buzdolabının menfezleri sizde nerede?
Şimdi orijinal buzdolabı olduğu için araçtaki Thetford'un onlara havalandırma açmaya gerek yok.
Hı hı.
Öyle bir özelliğe sahip.
He. Tamam. Şimdi soracaklar çünkü diyecekler ki hani buzdolabı var ama menfezlerini göremedik diye.
Evet.
Onu da ben sormuş olayım.
210 amper Vatra AGM akü. Yaşam aküsü. Akü şarjı. Linetec 2000 watt invertör. 220 elektrik üretir.
Güneş enerjisi nedir bunu karşılaması için?
Güneş enerjilerinin 3 tane güneş paneli vardır. 205'lik 615 amper yapar. Çok rahatlıkla şu an enerjimizi sağlıyor.
Bu karavanın özelliği de yapılırken asla karavan, ya asla demeyelim de mümkün olduğunca karavan alanlarına girmeden yaşamı sağlayabilmesi.
Kesinlikle motokaravan özelliği de odur. Yani.
Yani işte motokaravan da olsa kim insanlar illa o karavan alanını bir koklamak istiyorlar.
Evet.
Orada bir yaşamak istiyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle efendim.
Şimdi böyle geldiğimizde önden
Burada da 220 elektrik girişimiz vardır.
onu göstermeyi unuttuk.
Karavan kamping alanlarına girdiğimizde burada da Defa'nın orijinal 220 elektrik içeriye elektrik girişimini sağlar.
Evet. Şimdi böyle gelelim, bir önden çekelim.
Karavan fabrikleri.
Sonra içeriden devam edelim.
Bir de orijinal böyle domatik deniz kabuğu şeklinde andırır. Burada mıknatısları vardır, kendi otomatik yapışır.
Evet İsmail Bey, böyle geldiğimizde hemen
Kapıyı açtık, karavanımızın içine girmeye başladığımızda bizi ilk karşılayan tabii ayakkabı ve bol depolar, ayakkabı alanları işte. Tekrar sağ tarafta yine bir depomuz var. Yine ayakkabı koyabiliriz buraya. Bu da televizyonumuz. İki yine
hareketli.
dışarıda tente altında durduğumuzda buradan Dışarıdan da izleyebilir.
Oradan da izleyebiliyorlar.
İçeride de hareketli aynı şekilde.
Kapının üstünde prizlerimiz var.
Şimdi burada USB girişleri.
Telefon girişlerimiz.
Ondan sonra 12 volt pervane çalıştırmak istediğimizde çakmaklık alandan yararlanabiliyoruz. Burada iç aydınlatma, dış aydınlatma düğmelerimiz. Bu şurada Webasto içerisinin ısısını biz Webasto ile sağlıyoruz. Buradan açtığımızda Webasto içerisinin ısısı sağlanıyor. Yine burada saatlerimiz, depoların biri gri su deposu, biri temiz su deposudur. Su depolarının dolu ve boş olduğunu gösterir. Neta anten televizyon vericisi çift vericidir. İki tane televizyon mevcuttur araçta. Birisi burada, birisi orada. Bol miktarda depolama alanı. İşte Heki 50-70 domatik hem çift perdelidir. Güneş geçirmez içeriği, bunun öyle de bir özelliği var. Yukarıdan güneşi engelliyor. Aynı zamanda da sineklik. Kullanımı çok rahat.
Ne kadar pratik. Hemen böyle çekince açılıyor. Evet. Şimdi koltuklara da geçelim. Koltukların altında depolama alanları var mı?
Koltukların altında depolama alanı bunda yok ama burada var. Burayı çekmece olarak kullanabiliyoruz.
Ha, altında çekmecesi var.
Bir tarafı, şimdi bunun bir tarafında Webasto vardır, bir tarafında ayakkabılık vardır. Burası da çekmece yani.
Ha, evet. Yine tencerelere, tavaları koymak için ya da eşya koymak için gayet güzel bir depolama alanı olmuş.
Bu masa teleskopik masaya her iki yöne döner, her iki tarafa hareketlidir. Geçişimizi buradan rahat yapalım diye bir tarafa daha fazla akım yapar. Aynı zamanda burası yatak olur, iki kişilik. Aşağı indiğinde kilitlenip ve burası da iki kişilik, burada yatak alanımız vardır. Mobilyalarda kullanılan kavak kontra, bunlar bizim özel kalıbımız var. Medefe yoktur bizim araçlarda. Tamamen kavak kontradır. Özel kalıplarla ürettiğimiz Bir kavisli model. Yine kapaklar da öyle.
Araç üstünde yine bir tane cam görüyoruz.
Bu cam yarı semi entegrelerde kullanılır genelde. Gökyüzü camı diye geçer bu. Burada yatarken yıldızlar sayılırmış. Öyle <laughs> söylerler Avrupalılar.
Gerektiğinde mesela yukarıya normalde balkon falan yapanlar var artık şimdi.
Evet.
Oradan da çıkılabilir. Evet, dediğiniz gibi. Yine üst tarafta küçük depolama alanı var. İsterseniz kitaplarınızı, işte aksesuarlarınızı falan koyabilmeniz için.
Kesinlikle. Burada güneş paneli göstergesi vardır. Elektriğin ne kadar olup olmadığını ölçeğini oradan görebiliriz. Perdeler de bize ait, evet, müşterimiz.
Çok güzel ama şeker duruyor perdeler.
Evet.
Bu tarafa gelmeden arabanın koltukları dönerli, onu da söyleyelim.
Koltuklarımız geriye döner. 6 kişinin çok rahat oturup sohbet edebileceği bir alan oluşur burada.
Ama ruhsatta 3 kişilik geçiyor.
Ruhsatta 3 kişilik geçiyor, evet.
Ruhsatta 3 kişilik geçiyor. Evet. Şimdi bu tarafa doğru gelelim. Ben de şöyle geçeyim. İsmail Bey de böyle gelsin. Mutfak kısmını anlatmaya başlayalım.
Evet, burada bir adet bulaşık makinesi var burada karavanlar için yapılmış. Ondan sonra domatik işte evye sıcak soğuk suyu yine mevcuttur. Yine domatik marka ocak altı fırın. Burası pizza pişirme ve köfte yapmak için. Burası da işte ikili ocaktır. Kullanımı aynı zamanda bunu kapatılır. Tezgah olarak kullanılır. Yine domatik mutfak havalandırması. Domatik yine havalandırma. Mutfağın da yemek pişirimi yapılırken kokuları çekmesini sağlar. Burada da gazları buradan kesilir, sağlanır.
Banyomuz kaça kaç?
Banyomuz 80'e 160. Banyo ve tuvalet birbirinden ayrıdır. Kasetli WC ve yine geniş bir...
Duş kabini var. Bayağı da bir geniş duş kabin var içeride.
İki ayrı bölme şeklinde.
Evet.
Burası duş.
Duş.
Yine üstünde bir havalandırması var.
Havalandırma burada var. Tuvalet de burada.
Evet. Burası da tuvalet.
Banyo içinde kullanılan malzeme nedir?
Banyo fiberglass tamamen. Yine buralar şampuan ve vesaire koyma alanları. Yine burada işte burada sıcak suyu açıyoruz buradan. Burası lavabosu.
Yine lavabo altında saklama alanımız mevcuttur.
Şimdi fırında pizza falan yapılıyor dediniz ama bu fırından biz ilk defa görüyoruz karavanlarda.
Evet.
Bunu bir anlatabilir misiniz?
Şimdi bu domatin üretmiş olduğu yatlar için ve aynı zamanda karavanlarda da yeni uygulamaya başladık. Esas yatlarda marin tipinde kullanılıyor bu. Burası fırın normal pasta, börek veya sulu yemek ve fırın yemekleri yapabileceğimiz bir alan. Şurada da böyle bir aparatı var. Bunu çekiyoruz. Buranın ateş kısmı ayrıdır. Burayı ayrı çalıştırıyoruz. Burada sistemi var. Burada pizza, köfte, ondan sonra diğer hamur işlerini ve pide çok rahat yapabilmek için yapılmış bir alan.
Bunlar saklama alanlarımız yine.
Yine bunlar normal mutfak saklama alanlarımız. Mutfakta.
Raf şekli. Aynı şekilde burada da var.
Evet.
Aynı şekilde aynısı burada var.
Yine alt kısmında falan var. Gayet yeteri kadar saklama alanları var.
Evet. Burada var yine böyle bir çekmece saklama alanımız var. Ondan sonra burası var yine fırının altında.
Şimdi bu yeni karavan olduğu için çoğu şey daha henüz yeni.
Evet, kesinlikle.
Ben şuradan çıkacağım. <laughs> Şuradaki saklama alanı da göstereceğim.
Kesinlikle. Burayı hem aynı zamanda yatağa çıkmak için basamak ve WC, duşakabine gitmek için kullandığımız bir alan. Biz yine buradan da böyle bir depo alanı yarattık. Ekstra buraya da malzememiz koyabiliyoruz.
Ta geldiğimizde ya
Yine orada 50'ye 70 domatin havalandırması var. Banyo, yatak bölümünde.
saklama alanlarımız var. Yine kitap okuma ledlerimiz var.
Yine orada dolaplar mevcut. Kesinlikle.
Yatağımızın ölçüsü kaça kaçtır?
1.90'a 1.40.
Altında su deposu var mı yoksa depolama alanı mı?
Yok, su depolarını biz arabanın altı tamamen bagaj, depolama alanı. Su depolarını biz şasenin içerisine koyuyoruz.
Yani aracın altına yerleştiriyorsunuz.
Aracın aracına yerleştiriyoruz.
Belki ilk seyredenler olur diye bir söyleyelim. Aracın altına yerleştirmenizde bir özelliği var. İçine değil de bu koltuk altlarına değil ya da buna değil de altına yerleştirmenizde bir özelliğiniz var.
Evet.
Yarın bir gün oldu, su dondu, delinme oldu, o oldu, bu oldu. Araca zarar vermesin diye.
Kesinlikle hem araca zarar vermiyor hem de onu korumasını da yapmışız. Biz paslanmazdan yapıyoruz. 304 paslanmazdan yapıyoruz depoları. Kesinlikle depoya atılan su içme suyu olarak da kullanılabilir. Yine burada işte damacanayla var bagajda damacana koyuyoruz. Buradan işte temiz içme suyu kullanmak için.
Hazır su içmek isteyenler için.
Evet, burada baharatımız var yine.
Bunu da siz mi ilave ettiniz buraya? Bu çok güzelmiş. Ben eve bile alabilirim bundan yani.
Bunu biz yapıyoruz. İşte bunları da işte müşterilerimiz.
Ama bu gerçekten bunu söyleyeyim, ben bunu çok beğendim.
Evet.
Bundan varsa bir tane de ben istiyorum.
İşte böyle bir numune getirdi. Bize bunlardan koyacağız dedi.
<laughs>
Biz de buna göre
Tasarladınız.
Ha, çok güzel olmuş.
Tasarladık onu.
O zaman bir tane ben de istiyorum.
Kesinlikle veririz yani.
<laughs> Söyleyeyim. Şimdi arkaya geldiğimizde yine depolama alanları var burada. Eşyaları var mıdır acaba? Açmasak mı?
Açabiliriz.
Açalım mı? Tamam.
Açabiliriz.
Yine dışarıyı süslemek için mumlar falan.
Bura elbise dolabı diye geçiyor. Müşterimiz de yeni yeni yerleşiyor zaten. Yine burası da yine elbise dolabı alanı diye geçiyor.
Burada da bir buzdolabımız var.
Thetford'un 152 litre buzdolabı 12 voltla çalışır. Burası yine dip priz, daha çok dondurucu alanı diye geçer. Burası da normal kullanım alanları.
Yerde kullandığınız laminat mı yoksa şey mi? Minöfre falan mı?
Minöfle değil. Bu Mercedes otobüs tabanlarında kullanılan özel bir yoğun darbelere dayanıklı, kolay kolay bozulmaz, çizilmez.
Ferah, aydınlık bir karavan olmuş. Kullanana hayırlı uğurlu olsun. Allah tekerini düz bastırsın diyelim.
Amin. Teşekkürler.
Gerçekten güzel olmuş. Allah iyi günlerde sağlıkla kullanmayı nasip etsin. Allah bizlere de etsin.
Teşekkür ederiz. Allah size de nasip etsin inşallah.
<laughs> İnşallah 2 yıl sonra bize de nasip etsin diyelim.
İnşallah.
Videomuzun kapanışını yapmadan eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Bizi onurlandırdınız. Teslimatlarımız var hala. Yine görüşürüz.
İnşallah.
Bursa'dayız. Bursa firmasıyız. Siz de Bursa'dasınız. Karavan deyince akla Bursa gelir.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.